Arkadaşlar merhaba. Uzun süredir istenen, beklenen bir şey vardı. Sadece 8. sınıflar için genelde videom oluyordu ve 5, 6, 7 hatta artık lise kategorisinde de videoların istendiği durumu söz konusuydu ve ben de bu konuda taleplere duyarsız kalmayıp mümkün olduğunca diğer sınıflara da video çekmeye karar verdim ve hiç vakit kaybetmeden 7. sınıfta yine benim kendi ders notlarım üzerinden kısa kısa bursluluğa hazırlık, sosyal bilgiler videolarına başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi 7. sınıftaki ilk konumuz birey ve toplum ünitesindeki iletişim konusu olacak ve iletişime başlıyorum konusuyla, çevremle iletişim kurabiliyorum konusuyla biz de kısa videolarımıza, tekrar videolarımıza başlayabiliriz. Öncelikle iletişimin tanımına baktığımızda zaten düşünce, duygu ve bilgilerin çeşitli yollarla karşı tarafa aktarılması olarak değerlendirebiliriz biz bunu. Ve iletişim kurarken de gönderici, alıcı, mesaj, kanal ve dönüt gibi aslında birden fazla unsurun olduğunu da unutmamak lazım. Yani bunların hepsi birer iletişim öğesidir. Örneğin bunlardan genelde en çok karıştırılan dönüt olur ki dönüt en kısa tabirle karşımızdakine verdiğimiz cevap olarak adlandırılabilir. Peki iletişimin çeşitlerine baktığımızda neler söyleyebiliriz? Bir kere öncelikle iletişimin sözlü, sözsüz, yazılı olabileceğini unutmamamız lazım ki iletişimde özellikle beden diliyle olan iletişimdeki jest ki bu el kol hareketleri ve mimik, yüz hareketlerinin bizim daha çok dikkat etmemiz kavramlar olabileceğini de unutmamalıyız. Ancak iletişim kurarken tabii ki çeşitli sorunlarla karşılaşma ihtimalimiz var ki bunlardan konuşmacıdan kaynaklı sorunlar olabilir. İyi hazırlanmamış konuşma metni, eksik bilgi verme, yanlış ifadeler kullanma, sıkıcı bir konuşma, önyargılı olma gibi. Aynı zamanda da dinleyiciden kaynaklı sorunlar olabilir. İşte dikkatsiz dinleme, yine ön hazırlığın yapılmaması gibi. Ancak etkili ve olumlu bir iletişim için tabii ki önyargısız, empati kurarak, dikkatli dinleyerek, göz teması kurarak ve düşüncelerimizi açıkça söyleyip karşımızdakini zorlamayarak iletişim kurmayı denemeliyiz ki bu bize daha sağlıklı bir iletişimi getirsin. Ve özellikle unutmadan şunu da söyleyelim. Yargılayan, suçlayan, karşındakinin karakterini hedef alan sen dilinin iletişimi kötü. Bireyin kendi duygularını ifade etmesini sağlayan, karşındakinin sadece davranışını hedef alan ben dilinin ise iletişimi iyi etkilediğini yine unutmayalım. Ayrıca yine biraz daha az bilebileceğimiz kavramlardan sürekli eleştirmek, karşımızdakini sorgulamak, sınamak, yani bir şeyi bilip bilmediğini sürekli denemek ve ahlak dersi vermek, yani nutuk çekmenin de yine iletişimi kötü etkileyeceğini unutmayalım. Ayrıca bu arada tabii ki bir iletişimdeki en önemli noktalardan bir tanesi de etkin dinlemedir. Yani Karşımızdakine gerekli kurallara uyarak dinlemeyi yapabilmektir. İşte göz teması kurarak, gerektiğinde soru sorarak, onun sözünü kesmeden ve onu konuşmaya teşvik ettirici cümleler kurarak devam etmektir, dinlemektir. Ancak yeri geldiğinde de tabii ki unutmamalıyız ki bir şeyi reddetmeyi, yani etkili reddetmeyi, hayır demeyi de bilmemiz gerekmektedir arkadaşlar. Çünkü sürekli evet demek de sürekli tamam demek de olumlu iletişim kurulacağı anlamına gelmez arkadaşlar.